Arap edebiyatında bu dilin uzun ve kısa seslerinin ritmik şekilde işlenmesiyle doğan bir ahenk. Klasik Türk şiirinin temel ahenk unsuru aruz.
İstiklal Marşı'nın vezniyle başladıysak bu vezinle alakalı bir takım özelliklere değinmemiz gerekiyor. Normalde feilatün, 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 feilün olan bu e, şiirin bazı e, dizelerinde ilk tefilenin failatün şeklini aldığını görürüz. Yani ilk hecenin açık bir hece değil, kapalı bir hece olduğuna tanıklık edebiliriz. Bu bir hata ya da kusur değildir. Bu söz konusu vezne ait bir özelliktir. Bakalım, açık kapalı hece dengesini gösterdiğimizde ar kapalı, ka açık, daş kapalı, yur kapalı, du açık, ma açık, al kapalı, çak kapalı, la açık, r açık, u kapalı, rat kapalı, ma açık, sa açık, kın kapalı. Gördüğünüz gibi tef'ilelerine ayırdığımız takdirde burada şiirin feilatünden ziyade failatün şeklini aldığına tanıklık ederiz. Kalan tefilelerde ise herhangi bir sıkıntı bulunmadığı dikkatimizi çeker. Bazen e, mısra sonlarında feilün, yani şu şekilde olan iki açık bir kapalı şeklinde olan tef'ilenin de fa'lün iki kapalı şeklini aldığına e, tanıklık edebiliriz. Dediğim gibi bu bir kusur değil, bu söz konusu vezne ait bir özelliktir. Bakınız, tef'ilelerin bazılarında failatünle başlasa bile vezin sorulduğu zaman size bunun feilatün, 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 feilün olduğunu söylememiz icap eder. Bazen feilatün, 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 feilün şeklindeki veznin son tef'ilesinin feilün değil, yani iki açık bir kapalı olan feilün değil, fa'lün iki kapalı şeklinde ayrıldığına tanıklık ederiz. Tef'ilelerini ayırdığımızda duruma bir bakalım. Yukarıda da bakınız benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var şeklinde yazmaktansa aruzu bulurken bunu doğal bir şekilde nasıl heceliyorsak o şekilde göstermek daha avantajlı bir durum e, kesbeder. E, bakınız böyle yaptığımız takdirde benim iman şeklinde şurada bir e, vasıl, yani ulama olduğunu da doğal bir şekilde görebiliriz. Hecelediğimiz zaman benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Yeri geldiğinde tekrar değineceğiz. Aruzun bir özelliği de an ile biten hecelerin Medli hece kabul edilmemesidir. Bakınız, a'nın normalde uzun ünlüden sonra bir ünsüz geliyor. Biz bunu gösterirken bir açık bir kapalı olarak gösteririz. Ancak söz konusu olan uzun a ve n ise burada imanda olduğu gibi bunu bir hece göstermekte fayda vardır ki kural budur. İstisnalar tabii ki kaideyi bozmaz. Aksi durumları da e, görebilirsiniz. Ancak şimdilik böyle bilmekte fayda var. Görüldüğü üzere e, her şey normal giderken tef'ilelerine ayıralım. Sonda iki kapalının kaldığını ve bunun fa'lüne tekabül ettiğini görebilirsiniz. Bu şiire ait, şiirin e, vezni olan feilatün, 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 feilüne ait bir özelliktir. Bir kusur değildir. E, yeri geldi mi şairler e, dilerseler bunu kullanırlar, dilerseler feilatünü kullanabilirler. Bunda herhangi bir mahzur söz konusu değildir. Aruz ölçüsünün sağlıklı bir şekilde öğretilebilmesinin önündeki en büyük engel, onun sağlıklı bir şekilde öğrenilemeyeceğine dair oluşturulan bir ön yargıdır. Bu günümüz gençliğinde neredeyse bir fobi haline almıştır. Bir de tabii bu meşhur sahne var.
Ne okuyacağım lan?
Bunu da göz ardı etmeyelim.
Mef'ulü, mefailü, mef'ulü, Mef'ulü, mefailü, ah, kefalüfü, kaşınıyorum, me mef'ulü, sırtımda bir şey var ulan, ah failüttün.
Bazı aruz işlemlerinden ve uygulamalarından bahsedelim. İmale, vezin gereği uzun okunması gereken bir yerde kısa hece bulunuyorsa ortaya çıkan bir durumdur. Böyle bir durumda kısa olan hece bir miktar daha uzun okunarak bu açık telafi edilir. Yani kısa hece uzatılır. Bu durum yeri geldiğinde beytin ahengine katkı sağlayan bir unsur olarak karşımıza çıkar. Ancak zihaf, yani uzun hecenin vezin gereği kısa okunması büyük bir aruz kusurudur. Ve Türk Edebiyatı'nda sıklıkla rastlanmayacak bir durum ifade eder. Dolayısıyla beyitlerde vezinleri bulurken, mısralardaki hece dengesini altlı üstlü kıyaslarken, aynı yerde bir uzun bir kısa hece karşı karşıya geldiyse çoğunlukla kısa heceyi uzatma yoluna gitmemiz icap eder. Çünkü zihaf Türk Edebiyatı'nda az karşılanan bir durumken imale yeri geldiğinde beytin ahengine katkı sağlayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Şu ana kadar işlemiş olduğumuz aruz işlemlerini ve uygulamalarını görelim. Beyit şöyle. Yazmadı defterine aşık-ı mecnun sıfatı, hasılı sığmadı bir kitaba bir divane şeklinde. Bu beyti günümüz Türkçesinde hecelediğimiz şekliyle yazdığımız durumda aruz veznini bulabilmemiz de kolaylaşır. Biz alıştırma yaptığımız için beytin vezninin feilatün, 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 feilün şeklinde olduğunu ve bu veznin başlangıçta failatün, sonda ise failün şeklini alabildiğini bilerek yola çıkıyoruz. Açık kapalı hece dengesini altlı üstlü mısralarda gösterebilmek ve bunların aruz vezniyle olan uyumunu e, tetkik edebilmek son derece önemli. Bakınız ilk heceler kapalı olduğuna göre bu vezin ilk tef'ile de feilatün değil failatün şeklini almıştır. Bu bir kusur değildir. Bu vezne mahsus bir özelliktir. İkinci heceler açık. Üçüncü hecelerde gördüğünüz gibi feilatün tef'ilesine karşılık gelebilmek için iki yerde birden, iki mısrada birden imaleye başvurulması gerekiyor. Çünkü aruz kalıplarındaki temel mantık şiirin bu kalıplara uydurulmasına dairdir. Devam edelim. Kapalıya kapalı, açığa açık, açığa açık denk geldi. Bakınız burada aşağıki mısrada bir hecesine karşılık, yukarıki mısrada ne hecesi karşılık geldi. E, dolayısıyla yukarıdaki heceyi kapatarak la hecesine uydurmak makul bir yöntemdir. Buna imale adını veriyoruz. Açık bir heceyi uzun okumak suretiyle kapatmak yoluna gidiyoruz. Devamında ise bakınız yukarıki mısrada a hecesine karşılık aşağıda ki kısa hecesi karşılık geliyor. Ancak vezin gereği burada tün hecesi gibi kapalı bir hece gerektiği için açık olanı kapatma yoluna gidiyoruz. Buna imale dendiğini hatırlatalım. Bir sonraki hecede ise çok farklı bir durum var. Türk Edebiyatı'nda benzerine az rastlanan bir zihaf söz konusu. Feilatün tef'ilesinin f hecesine karşılık gelen bir açık hece bulunması icap ediyor burada. Yukarıki mısrada ş bunu karşılarken aşağıki mısrada ta şeklinde uzun ünlü barındıran bir hece var. İşte bunu zorlayarak kısaltma yoluna gitmek zihafa neden olur. Devam edelim.
Açığa açık, kapalıya kapalı, kapalıya kapalı denk gelmiş. Ancak burada hatırlatmam gereken bir husus var. Nun hecesini medli hece saymadık. Halbuki ortasında uzun bir ünlü ve sonunda bir ünsüz var. Ancak şairler şöyle bir genellemeye başvuruyorlar. Ona da değinmek lazım. Normalde kural şöyledir. An heceleri medli hece sayılmaz. Ancak kimi şairler un ve in hecelerini de bu kurala dahil ederler. Evet, mısra sonlarında da farklılık olduğu dikkati çekiyor. Yukarıki mısrada feilün şeklinde tefile son bulurken aşağıki mısrada ise fa'lün şeklinde iki kapalı heceyle son bulduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla şunları unutmayalım. Feilatün vezninde baş ve sondaki tefile değişebiliyor ve e, hece, e, hece sayılarının bilinmesi, bunun yanı sıra hecelerin açıklık kapalılık dengesinin e, aruz kalıbıyla uyum sağlayıp sağlamadığının tespit edilmesi son derece önemlidir. Her zaman için unutmamamız gereken özellik şudur. Her zaman beyti vezne uydurmak zorundayızdır. Bunun için de imaledir, zihaftır, sekttir. Bunun gibi e, çeşitli işlemlere başvurmamız icap edebilir. Bir beyit üzerinde ulamaları ve feilatün vezninin nasıl bulunacağını gösterelim. Bu vezin yalnızca İstiklal Marşımızda sınırlı olmayan, klasik şiirimizde de sıklıkla kullanılan bir vezindir. Beyit şöyle söylüyor. Beni öldürme deyin merhametinden sanman, hoş olur guş edecek hastaların feryadın. Şimdi baktığımız takdirde son e, mısra sonlarının e, faalün şeklini aldığı kendisini hissettiriyor zaten. Tefilelerine uygun bir şekilde, yani taktiğiyle okuduğumuzda vezin kendisini göstermekte. Biz açık kapalı hecelerini sırasıyla bulalım. B açık, ni açık, öl kapalı, dür kapalı, me açık, di açık, win kapalı, mer kapalı, ha açık, me açık, tin kapalı, den kapalı, san, man kapalı heceler. Aşağıya indiğimizde ho açık, şo açık. Burada hoş olur şeklinde iki ayrı kelimenin e, ulandığına tanıklık ediyoruz. Hoş olur şeklinde değil, hecelerken ho, şo, lur şeklinde heceliyoruz. Dolayısıyla bir imale kendisini gösteriyor. Bu imaleyi yaptığımız zaman da feilatün hecesinin f ve i heceleri ortaya çıkıyor. Lur kapalı, gu kapalı, ş açık. Bakınız guş edecek şeklindeyken biz bunu günlük söyleyişte ve aruz bulunurken guş edecek şeklinde söylediğimiz için burada da bir ulama olduğu kendisini gösteriyor. D açık, cek kapalı, has kapalı, ta açık, la açık, rın kapalı, fer kapalı, ya, dın kapalı heceler. Gördüğünüz üzere iki ulama kendisini gösteriyor.
Beyit e, herhangi bir imaleye veya zihafa sebebiyet vermeden mısra sonlarının faalün şeklini almış olduğu bir vaziyette ortaya çıkmış durumda. Tef'ilelerine uygun okuduğumuzda vezin şu şekilde kendisini gösteriyor beyitte. Beni öldürmediğin merhametinden sanman, hoş olur guş edecek hastaların feryadın. Bir beytin aruz ölçüsü bulunurken öncelikle medli hecelerin tespit edilmesi gerekir. Daha sonra ise o mısralarda kaç hece bulunduğu sayılmalıdır. Hemen ardından mısralardaki hecelerin açıklık kapalılık durumları sırasıyla birbiriyle karşılaştırılmalıdır. Eğer aruz kalıplarına da aşina olunduysa bilinen kalıplardan hangisine uygun olduğu beytin bu şekilde tespit edilebilir. Bu söylediğim işlemler yapıldığı durumda ve aruz kalıplarına aşina olunduğunda bulunamayacak herhangi bir vezin yoktur. Aruz ölçüsünü bulurken beyitte medli hecelerin tespit edilmesi öncelik arz eder. Çünkü medli hece bir kapalı bir açık heceye tekabül eder. Dolayısıyla aslında iki hecelik bir yer işgal eder. Bunların doğru tespit edilmemesi durumunda ise vezni hakkıyla bulabilmenin ihtimali söz konusu değildir. Bu beytin vezninin feilatün, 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 feilün olduğunu bilerek yola çıkacağız. Amacımız alıştırma yapmak. Ancak ilk bakışta beyitte bir buçuk hece görünümü arz eden bazı hecelerin bulunduğu hemen dikkatimizi çekiyor. Örnek verecek olursak, sehergah sözcüğünde gah hecesinin uzun ünlüden sonra ünsüz barındırdığını görüyoruz. Ve bu hece ulama yoluyla açılmıyor. Dolayısıyla medli bir hece söz konusu. İkinci mısrada insaf sözcüğünde de saf hecesinin uzun ünlüden sonra ünsüz barındırdığını ve ulama yoluyla açılmadığını görüyoruz. Bu da medli bir hecedir. Keza dus hecesinde de, bakınız dustum sözcüğündeki dus hecesinde de bir medli hece durumu söz konusudur. Aynı mısranın devamında Allah derken sözcükte lah hecesinin medli bir hece olduğu dikkatimizi çekiyor. Bunları hemen bir çizgi ve bir noktayla göstermezsek vezni açık kapalı dengesi e, açısından doğru bir şekilde tespit edemeyiz. Hemen bakalım açık kapalı hece dengesini eser etmez şeklinde başlıyor ve hecelediğimiz zaman e, s, retmez şeklini aldığı için burada bir ulama dikkatimizi çekiyor. Eser etmez şeklinde söylemediğimiz için. Hemen devam edelim. Ne de lim ahı sehergah sana diyecek. Burada lim hecesinin açılmaması icap ediyor. Çünkü dikkat ederseniz feilatün tefilesinin la hecesine karşılık geliyor bu hece. Açıldığı durumda Ayrıca bir imale yapmamız gerekecek. Dolayısıyla heceyi sonraki a ünlüsüne hiç ulamayarak, yani sekt yaparak bu durumu kurtarmamız icap edecek. Aruz kalıplarındaki temel mantık beyitlerin bu kalıplara uydurulması üzerinedir. Yani şiir vezne uydurulur. Bunun için çeşitli işlemler yapılır ama asla vezin, yani kalıp şiire uydurulmaz. Devam edelim. Açık, açık, kapalı ve işte bir buçuk hece kendisini gösteriyor. Gah hecesi eğer doğru tespit edilmezse feilatün, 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 feilün şeklindeki vezni doğru tespit edemeyiz. Medli hecelerdeki mantık şudur. Her zaman normal bir kapalı heceden daha uzun surette okunur. Bakınız bu beyti taktili okursak, mısrayı taktili okursak şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Eser etmez ne delim ahı sehergahı sana. Sanki gahı orada bir ı sesi varmış gibi o uzunluğu hissettirecek şekilde okumamız icap eder. İkinci mısraya bakalım. Meğer insaf derken de bir ulama olduğu kendisini gösteriyor. Çünkü meğer ve insaf sözcüklerinde e, ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan başka bir sözcüğün geldiği görülüyor ve bu heceler birbirine ulanıyor. Saf hecesinde ise medli heceyi gösterdiğimiz durumda veznin aksamaya neden olmaksızın açık kapalı dengesini muhafaza ettiği dikkatimizi çekiyor. Devam edelim. Vere, bakınız yukarıda sekt yoluyla kapalı tuttuğumuz heceye aşağıda bir açık hece karşılık geldi. Ancak biz biliyoruz ki vezin gereği burada feilatün tefilesinin la hecesine karşılık gelecek bir kapalı hecenin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla açık heceyi doğrudan kapatarak, yani imale yaparak bu durumu telafi etmemiz gerekiyor. Hemen ardından dus hecesi medli bir hece olarak bir kapalı bir açık hece suretinde gösterilebilir. Tu ve mal heceleri arasında ulama olduğu dikkati çekiyor. Dus tu mallah şeklinde söylediğimiz için. Lah hecesinin medli bir hece olduğunu söylemiştik. Bakınız son heceler her zaman kapalı bir hece. Dolayısıyla baktığımız zaman medli hecelerdeki bir kapalı, bir açık e, ses dengesini doğru bir şekilde gösteremezsek bu vezinde aşağıdaki kalıbı bulmamızın ihtimali söz konusu değildir. Taktili okuduğumuz zaman da medli heceler kendilerini şu şekilde gösterirler. Eser etmez ne delim ahı sehergahı sana, meğer insafı vere dostum Allah'ı sana. Aruz vezni ile ilgili farklı alıştırmalar yapmak ve bu vezni sindirmek için Aruz Alıştırma kitabına başvurabilirsiniz.